Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili terazi burçlarına tarot açılımı yapacağız. İki desteğiyle birlikte ilerleyeceğiz. Şöyle renkli destemi karıştırarak başlamak istiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir bu arada, sağlıklısınızdır. Hemen arkadaşlar niyetinizde bulunun. Merak ettiğiniz şeyleri sorun evrene karşı. Kartlarımızı karıştıralım. Bu şekilde koymak istiyorum ben. Şimdi tekrardan niyetlenelim. Biraz daha maddi konulara niyetlenebiliriz. Duygusal konulardan ziyade. Merak ettiğiniz, hani yani bir falcıya sormak istediğiniz herhangi bir soruya niyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoyu beğenen ve kanala abone olan herkese niyetleniyorum. Şimdi kartlarımı böyle bir kenara kaldırmak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar niyetinizde bulunduğunuzu düşünerekten başlayalım. Niyet ettiğiniz şeyle alakalı öncelikle düşünceli olduğunuz, bugünlerde fazla düşünüyorsunuz ve sürekli bu şekilde düşünmek sizi kötü anlamda etkiliyor. Özellikle yatarken yani uykuya dalmakta zorlandığınızı görüyorum. Birçok planınız var ama bunları gerçekleştirebilmek, bunları düzene sokabilmek, sıraya sokabilmek, belirli tarihlerde bir şeyleri yetiştirebilmek özellikle bugünlerde sizi gerçekten zorlayan bir unsur olduğunu görüyorum. Diğer bir kartımıza baktığımızda maddi olarak önümüzdeki günlerde rahatlayacağınızı gösteriyor. Para açısından güzel bir zenginlik olacak ama buna ulaşıp ulaşamamak da sizin elinizde. Çünkü hani evet paraya ulaşabileceğiniz bir kapı açılıyor ama o kapı size biraz zor gelebilir o yolda ilerlemek. Ya da hani ben bu kadar uğraşmak istemiyorum diye düşünebilirsiniz. Ondan kaynaklı da önümüzdeki günlerde elinize geçebilecek bir parayı kaybedebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar eğer gerçekten maddi anlamda bir rahatlama istiyorsanız önünüzde zor bir yol da açılsa o yoldan ilerlemeniz gerekiyor. Kısmetiniz var ama direkt size gelmeyecek, yani onu kazanmak ve almak gerekiyor sahip olabilmek adına. Sizin birazcık yorgun olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Özellikle fiziksel olarak bir şey yapmak istemiyorsunuz. Aynı şekilde bugünlerde bir şeyleri nizama sokmaya çalıştığınız için mental olarak, zihinsel olarak da kendinizi yorduğunuzu görüyorum. O yüzden biraz isteksizlik var. Bu maddi durumla alakalı önünüzde açılacak olan kapıya da belki bundan kaynaklı birazcık isteksiz yaklaşabilirsiniz ya da kendinizi yorgun hissettiğiniz için bu yolda ilerlemek istemiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Ama arkadaşlar gerçekten elinize güzel bir para geçecek. Gerçekten fiziksel olarak ve mental olarak yorulduğunuzda elinize ciddi anlamda yüksek miktarda bir para geçeceğini görüyorum. Hatta yani sizi güzel bir rahatlamaya sürükleyecek. Bununla birlikte de hani artık bu kadar kendinizi yormanız gereken bir durum ortada kalmayacak zaten. Ama Dediğim gibi öncesinde gerçekten fiziksel olarak yormanız gereken, kendi bedeninizi yormanız gereken bir durum söz konusu. Öyle bir yolda ilerlemelisiniz. Maddi açıdan öyle rahatlık kazanabilirsiniz. Eğitim ve kariyer içinde yine aynı şekilde arkadaşlar önünüzde eğitiminizi ve kariyerinizi daha güzel noktalara taşıyabileceğiniz kapıların açıldığını görüyorum. Ancak bu kapılardan ilerlemek sizin elinizde dediğim gibi. İsteksizlik bu şekilde içinizdeki isteksizlik devam ederse ve karar veremediğiniz için bir türlü hani iki yol geliyor örneğin önünüze. İkisine de karar veremediğiniz için ikisinin de yolun başında bekliyorsunuz ve bu sizi yine kötü etkiliyor. O yüzden arkadaşlar yapabileceğiniz en önemli şey bir an önce hani bir şeylerin farkına varıp artık ona göre hareket etmek ve hani bu dinlenme sürecini artık bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten önünüzde ciddi anlamda başarı ve para var ama dediğim gibi elde etmek tamamen size bağlı arkadaşlar. Şimdi biraz da duygusal konularla alakalı bakalım. Önce ilişkisi olmayanlara, ardından ilişkisi olanlara, ardından evli olanlara bakacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle ilişkisi olmayanlar için hemen başlayalım. İlk kartımızı seçiyorum. İlk kartımızın söylediği şey yakın zamanda arkadaşlar birisiyle flörtleşmeye, konuşmaya başlayabilirsiniz. Hatta şu anda konuşuyor bile olabilirsiniz. Önünüzde bir kısmet görünüyor. Bakalım nasıl ilerleyeceğine. Ancak bu kişiyle olan konuşmanızın önümüzdeki günlerde azalabileceğini, birbirinizle olan iletişiminizin azalabileceğini söyleyebilirim. Birazcık kafa karışıklığı olabilir önümüzdeki günlerde. Şöyle tekrar diğer bir kartımıza bakalım. Ama arkadaşlar şu anki konuştuğunuz ya da hoşlandığınız kişiyle değil de sanki yeni birisiyle tanışmak adına bir yola adım atacaksınız. Çünkü bakıyorsunuz benim zaten bu zamana kadar konuştuğum kimseden hayır gelmedi. Bundan sonra da geleceğini düşünmüyorum diyerekten yeni kısmetlerinize karşı artık bir karar alacaksınız ve yeni kısmetlerinizle tanışmak isteyeceksiniz. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar yeni birisiyle tanıştığınızda görüyorum. Zaten Kupa 8'lisi kartımızın ardından Kupa Prensi kartımızın çıkmış olması da bunu doğruluyor. Önümüzdeki günlerde yeni birisiyle konuşmaya başlayacaksınız ve bu kişiyle gerçekten aranızda güzel, hoş bir sohbet olacağını görüyorum. Birbirinizi tanıyacaksınız, aceleci değilsiniz, gayet güzel ilerleyecek. Ancak şu an hoşlandığınız kişiden yanıt gelmeyebilir. Beklediğiniz bir haber varsa arkadaşlar o gelmeyebilir. Ona hazırlıklı olun. Ben yeni bir kişiyle tanışacağınızı görüyorum kartta. Sevgilisi olanlara bakalım. İlişkinizin şu anki durumuna bakalım öncelikle. Şu anki durumunda ilişkinizin gayet güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Mutlusunuz. Hatta belki yeni başlamış bir ilişki de olabilir.
Birbirinize karşı netsiniz, gerçekten doğrucusunuz, birbirinize yanlış, yalan şeyler söylemiyorsunuz. Önceki ilişkinizdeki güven bağının fazla olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde bir hataya düşebilirsiniz. Bu hata ilişkinizi çok ileriye dönük hayaller kurarak yıpratma olabilir. Kafanızda kurduğunuz ilişkiye sahip olmak yerine şu an sahip olduğunuz ilişkinin nasıl bir şey olduğunu çözmeye çalışmanızı size tavsiye ediyor kartlar arkadaşlar. Diğer bir kartımızda da ilişkinizde bitme vesaire gibi bir durum söz konusu olmadığını, ilişkinizin gayet güzel devam edeceğini gösteriyor arkadaşlar. Sadece tek sorun böyle çok fazla hayal kurarak ilişkiyle alakalı, ilişkiye dair veya karşınızdaki kişiyle alakalı çok fazla hayaller kurarak bu sefer elinize bulunan ilişki size daha yabancı gelebilir ya da daha istemiyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. O yüzden önümüzdeki günlerde dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi budur. Çok fazla böyle ileriye dönük ya da böyle çok uçuk hayaller kurmak yerine şu anki ilişkinizi yaşayıp şu anki ilişkinizin nasıl bir ilişki olduğunu anlama çabasında olmanız sizin için daha iyi olacaktır. İlişkinizin gayet güzel ilerleyeceğiyle alakalı zaten kartlar güzel mesajlar verdi. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi evliler için bakalım son olarak. İlk kartımızın söylediği şey evinize girecek olan yüksek miktarda paradan bahsediyor arkadaşlar. Maddi olarak güzel bir destek geliyor evinizin içerisine. Eşiniz de bunu gayet mutlu edecek. Şöyle bakalım. Ancak siz birazcık trip atıyorsunuz. Belki bu arada bu evinize gelecek kısmet eşinizden bir hediye olabilir size. Ancak yakın zamanda ya bir tartışma yaşadınız ya da aranız biraz gergindi ya da birazcık uzaklaştınız birbirinizden. Şu an eşinizle aranızdaki aşkı güçlendirebilmek adına çaba sarf etmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Ve eşinizin de gerçekten dediğim gibi az önce hediye alabilir demiştim. Bir hediye alabileceğini, ilişkinizi daha da güzel günlere götürebilmek adına bir çaba sarf edeceğini görüyorum. Gayet güzel görünüyor aslında. İlişkinizle alakalı ya da evliliğinizle alakalı herhangi kötü bir sıkıntı görünmüyor. Gayet güzel ilerleyeceğini söyleyebilirim. Ve son olarak Kupa Şövalyesi kartımızın çıkmış olması ve Kupa Kraliçesi kartımızın çıkmış olması sizin ilişkiyi gayet güzel bir şekilde düzene sokacağınızı ve o istediğiniz aşkı ya da o istediğiniz ilişki, evlilik çeşidine sahip olabileceğinizi gösteriyor. Şu an birazcık aranızda soğukluklar olabilir ama önümüzdeki günlerden itibaren bu soğuklukların artık yok olacağını ve birbirinize olan iletişiminizin güçleneceğini, bağınızın kuvvetleneceğini ve aranızdaki aşkın, sevginin de artarak, katlanarak devam edeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.